Aa, abi ne oldu, ne oluyor ya? Hayır.
We're not alone here.
Arkamda. Allah! Nasıl sıçayım ya? Aa, teyze! Kaç kaç kaç! Kaç abi kaç! Of ya! Abi bu nasıl bir fantazidir? Şu kapıya bakar mısın ya? Ha! Lan arkadaş. Aha geliyor ayı. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç. Ve patladı sonunda. Eğer hala oha. Sen nesin abi, daha nereye geliyorsun? <laughs> Bu da boşa bağırıyor. Aman Allah'ım. Ha? He? Çeksin zaten herkes ortada meydanda. Sıkın şunlara ya. Abi üstüme uçak düştü ya. Hayret bir şey ya. Şuna Allah be. Manyak herif ne yaptı ya? Ya bir de bana hesap soruyor, çekil.